Ayrıntıları İstanbul Havalimanı'ndan Deniz Tüysüz'den aldık. Şimdi bir de Edirne Kapıkule sınır kapısına gidelim. DEHA muhabiri Ali Can Zeray bizi orada bekliyor. Ali Can, senin notların neler?
Evet, Y S K'nın belirlediği takvime göre Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri, oy kullanma işlemleri bu sabah itibariyle saat sekizde Kapıkule sınır kapısında başladı. Biz de Kapıkule sınır kapısındayız. doksan numaralı perona gelenler burada oylarını kullanıyorlar. Şimdi kameraman arkadaşım gösterecek. O seçimin, o sandığın olduğu bölümü göstereceğiz. doksan numaralı peronun içine gireceğiz. Dediğimiz gibi seçmen, e, yurt dışında yaşayan seçmen kütüğüne kayıtlı vatandaşlar geliyor. Önce girişlerini yapıyor. Daha sonra bu doksan numaralı peronda işte oy pusulalarını alıyor. Zarfları mühürüyle birlikte kabine geçiyor ve kabinde oylarını kullanıp sandığa atıyorlar. bin iki yüz otuz sekiz numaralı sandıkta şu anda tam yetmiş dört, hatta yetmiş beş oldu. Biraz önce bir vatandaş daha çıktı. yetmiş beş kişinin oy kullandığını söyleyebiliriz. Tabii Kapıkule sınır kapısında iki noktada sandık var. Bir de garda var, üç nokta. Ee, giriş ve çıkış olmak üzere iki, bir de garda üç sandık var. Tabii Trakya Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne bağlı diğer sınır kapılarında da Yunanistan'a açılan Pazarkule, İpsala, yine Bulgaristan'a açılan Kapıkule ile birlikte Hamzabeyli, Dereköy sınır kapılarında da sandıklar var. Vatandaşlar, yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı vatandaşlar orada da oylarını kullanıyor. Evet, şöyle göstersin kameraman arkadaşım, araçlar geliyor. Zaman zaman yoğunluk oluyor burada. Şu anda biraz sakin ama dediğimiz gibi görüyorsunuz peronlar doluyor. Şu anda sabah geldiğimizde üç peron vardı. Şu anda beş perona kadar çıktı. Peronlarıyla araçları geliyorlar ve buradan ülkeye giriş yaptıktan sonra dediğimiz gibi doksan numaralı perona oylarını kullanıyorlar. İşlemlerin ardından yollarına devam ediyorlar. Evet, bu bölgede şu anda durum e, yine biraz hareketli. Araçlarından biraz sonra gelir vatandaş. Tabii buradan oylarını kullanıp yollarına devam edecek ama diğer sandıklarda da zaman zaman e, alıyoruz, haberlerini alıyoruz. Orada da yoğunluk olduğunu söylüyoruz. Tabii Avrupa'nın en büyük sınır kapısı Kapıkule sınır kapısı, özellikle burada daha fazla yoğunluk olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bugün başladı. Sabah sekiz itibariyle Kapıkule sınır kapısında, diğer gümrük kapılarında on dört Mayıs saat on yediye kadar oylarını kullanabilecek vatandaşlar bu sandıklara gelip yirmi dört esası, yirmi dört saat esasıyla burada oylarını kullanabilecekler. Evet, şu anda dediğimiz gibi yine tekrar edelim, özetleyelim. yetmiş üç kişi, hatta yetmiş beş oldu. iki kişi de sonradan girmişti. Toplam yetmiş beş kişi bin iki yüz otuz sekiz numarada arkamda görmüş olduğunuz sandığa gelip oylarını kullandı. Evet, şu anda da görüyorsunuz, biraz önce söylemiştik, zaman zaman yoğunluk oluyor dedik. Evet, şu anda gelen vatandaşlar